Merhaba arkadaşlar, ben ForumExe'den Akai. Şimdi sizlere e, bilgisayar derecelendirmesini arttırmayı göstereceğim. E, ben bilgisayarımın derecelendirmesini göstereyim size. Gördüğünüz gibi yedi virgül dokuz. Evet, buradan gördüğünüz gibi yedi virgül dokuz hepsi. E, ben bunu nasıl yaptım onu göstereyim hemen. E, değerlendirmeyi yeniden çalıştır diyoruz. Tıklıyoruz. Tabi bu sizde birkaç dakika sürecek. Ben iptal ediyorum. Siz yapacaksınız bunu arkadaşlar. Ee, ondan sonra denetim masası, ah, özür arkadaşlar. Ee, bilgisayar, yerel disk C, Windows, Performance, WinSat, Data Score ve buradan arkadaşlar en son güncelleştirdiğiniz e, tarihi belirlemeniz gerekiyor. E, yirmi Mart iki bin on üç. Evet, şu. Buna sağ tıklıyoruz. Özel, özellikler diyoruz. Güvenliğe geliyoruz. E, Administrator, düzenle ve buradan hepsine tık vereceksiniz. Bunlar sizde böyleyse bunlara tık vereceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra uygula tamam diyeceksiniz. Ben verdiğim için e, yapmayacağım. E, bundan sonra arkadaşlar e, buna birlikte aç kısmına gelip not defteriyle açıyorsunuz. Bunu kapatabilirsiniz. Size konunun altında vereceğim bir kod var. Bunu alacaksınız arkadaşlar. Kopyalayıp C T R L F yapıp buraya yapıştırırsanız olmaz. Neden olmaz? Çünkü kendiniz yapacak, bulacaksınız arkadaşlar bunları. Şimdi video and score, encode score. Şimdi buradan bakalım hepsine arkadaşlar. Hmm. Evet, burada. Sistem score yedi nokta dokuz yapacaksınız. Burasını atıyorum sizde beş nokta beş nokta dokuz filansa siz bunu yedi nokta dokuz yapacaksınız. Yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben yedi nokta dokuz yaptım. İşte bunların hepsini arkadaşlar şu kod bitene kadar, gaming score'a kadar, başından sonuna kadar hepsini yedi nokta dokuz filan yapabilirsiniz. Ben hepsini yedi nokta dokuz yaptım. Ondan sonra kapatıyoruz, kaydediyoruz. Bundan sonra girdiğimizde bilgisayarımıza, bir saniye, özellikler ve gördüğünüz gibi yedi nokta dokuz olacak. Tabi sizde bu eksikse, hani dört nokta dokuz filansa sizde bu yedi nokta dokuz olacak. Benim zaten yedi nokta dokuz olduğu için ben değiştirme gereği duymadım.
Evet arkadaşlar, ben ForumExe'den Akai. Görüşürüz.